Merhaba, ben Türker Şahin. Sunumum Kral ve Sahnedeki Müstehcen Keyif üzerine. Akademik literatürde rock'n'roll üzerine yapılan çalışmalarda genel olarak iki tane hat mevcut. Akademik ve entelektüel hat. Akademik hatta kültürel çalışmalar ağırlıklı. Burada rock'n'roll'un ideoloji ve kültür arasındaki ilişki bağlamında ele alıyorlar. Entelektüel hatta ise rock'n'roll'un tarihi, önemli isimleri ve şarkıları ön planda ve entelektüel kendi birikimiyle bir yoruma girişiyor. Şimdi burada iki tane amacımız var. Birincisi bu tartışmayı iki alandan yararlanarak yürütmek. İkincisi kuramsal tartışmayı psikanalitik bir eksene taşımak. Kültürel çalışmaların kuramsal hattında Antonio Gramsci'nin hegemonya kavramı ve Althusser'in ideoloji kavrayışı önem taşıyor. Hall'a göre hegemonya, yönetici sınıfın sadece alt sınıfa kendi çıkarlarına uymaları için baskı yapması değil, bütün alt sınıflar üzerinde baskınlık ve tümden veya tümden toplumsal otorite uygulayabildiği noktaya işaret ediyor. Hegemonya yönetici sınıfın otoritesinin meşruluğunun temel hattını ve temel yapısını sağlıyor. Ve bu meşruluğu kazanmak, yeniden üretmek ve beslemek zorunda. Bunun için de ideoloji tarafından yeniden temsil edilen kültürel alanlar hegemonyanın devamlılığını sağlıyor. Burada Althusser'ce her şey ideolojinin içinden geçer tezi devrede. Kültürel otorite bu ideoloji ilişkisi ile kuruluyor. Baskın ve alttaki sınıflar farklı kültürlere sahip. Ancak ne zaman bir kültür diğeri üzerinde egemenlik kazanıyor ve ne zaman alttaki kültür kendisinin baskın kültür tarafından önceden tanımlandığını deneyimliyor, işte o zaman baskın kültür aynı zamanda baskın ideolojinin temeli haline geliyor. 1920 ve 40'larda caza karşı tutum da bu kapsamda değerlendirilebilir. Afro-Amerikalı müzisyenler Zenci Negro olarak çağrılıyor bu dönemde. Ana akım dergilerde yaptıkları plaklar caz yerine ırk plakları başlığı altında listeleniyor. Ana akım medyada belli başlı zenci müzisyenler dışında hiçbirine yer verilmiyor. Beyazlar ve siyahlar ortak bir kültür paylaşıyor gibi görünseler de hayatları aslında ayrı dünyalarda geçiyor. Alt kültürler yasaklı biçimler ve yasaklı içerikleri ifade ettikleri için baskın kültür tarafından kutsallığa karşı olmakla suçlanıyorlar. Özellikle 1942 ve 43 yıllarında İkinci Dünya Savaşı nedeniyle ABD'de plaklara yönelik dağıtım yasağı ve sansür denetlemeleri mevcut. Bununla birlikte bütün siyah caz plaklarını topluyorlar piyasadan. Fakat bu yaptırımlar hiçbir zaman Frank Sinatra'nın plaklarına uygulanmıyor. Bunun sebebi şu: Sinatra kaliteli bir müzisyen, cazın erkek ambiyansını taşıyor, bir beyefendi ve alt kültürlerin gençlerde öfke uyandıran içeriklerine karşı da demeçler vermekten çekinmiyor. Böylece geleneksel caz bir uysallaştırma işlemine tabi tutulurken Sinatra da bu anlayışın idolü olarak yükseliyor. Şimdi kültürle özne arasındaki ilişkide iş başında olan şeyin ne olduğuna bakacak olursak Sigmund Freud bunu Totem ve Tabu'da ilkel kabilelerin toplumsal formasyonunun merkezindeki ilkel kültür, kültürdeki huzursuzlukta da uygar toplumun formasyonunun merkezindeki uygar kültür olarak analiz etmiş ve ikisinde de iş başında olan ortak bir kavramı var, üst ben yasa. Kültür toplumsal ilişkileri düzenleme girişimi olarak hareket ediyor ve fiziksel bakımdan daha güçlü olan tahakkümünü sınırlandırarak bireylerin bir arada yaşayabileceği alanın kurallarını belirliyor. Bu kültürel ilk adım toplumsal formasyonun düzenlenmesi için gerekli ve ilkel kültürde bu topluluğun üyelerinin tatminlerine yönelik davranışları tabularla sınırlandırılıyor. Medeni kültürde ise hak hukuk düzeni formasyonu kurallarını belirliyor.
Şimdi kültürün yasağında özneler dürtülerinden fedakarlık ederek kültürün içinde uygar bir toplumun ferdi haline geliyorlar. Fakat bu yasak aynı zamanda haz ilkesinin bencil taleplerini bastırıyor ve bu durum hazsızın tatminini sorunlu hale getiriyor. Alt kültürde ise bu baskıya karşı farklı direniş stratejileri mevcut ve bu da mesela cazın uysallaştırılması projesine karşı siyahların blues ve bebop türlerine yönelmeleri. Böylece üst ben yasağını çiğnemiş oluyorlar. Şimdi Harris'in 1942 yılının Aralık ayında kaydettiği Good Rockin' Tonight şarkısı burada çok önemli. Harris burada bir deneme yanılma yöntemiyle insanları havaya sokacak ve onları coşturacak Dionysosçu bir cümbüş yaratmak istiyor. Buradaki önemli nokta şarkıda kullandığı rock sözcüğü. Çünkü bu sözcük o dönemin siyah alt kültüründe seks yapmak anlamına geliyor. Bu haliyle de gettolarda oldukça rağbet edilen bir plağa dönüşüyor bu kaydı. Fakat kültürün üst ben yasağı burada devreye giriyor ve şarkının müstecenliği nedeniyle baskın kültür alanından dışlanıyor ve beyaz dinleyiciye bu plak ulaşmıyor. Şimdi burada özne üzerindeki yapısal müdahaleden biraz bahsedeceğiz. Lacan'a göre birey kendilerinden önce var olan sembolik bir yapının içine doğar ve bu alanın müdahalesiyle özneleşme sürecine girer. Bilinç dışı bir dil gibi yapılanmıştır tezinin de dayanak noktası bu alan. Şimdi burada öznenin içinde bulunduğu insan ilişkilerine dair bağlantılar çoktan belirlenmiştir ve özne kendisini bu ilişkiler içinde bu ilişkiler ağı içinde yapılandırmak zorunda kalır. Bu sosyo-simgesel alan yüzer gözer gösterenlerin yer aldığı oldukça tutarsız bir yapı. Kültürün buradaki işlevi bu anlamsızlığa karşı öznenin anlama ulaşması için takip etmesi gereken yasakları ve sınırları belirlemek. Böylece özneleşme sürecindeki anlam öznenin ait olduğu bu kültürel alanın sembolik sınırları içerisinde aranıyor. Alt kültürleri <laughs> tehlikeli kılan şey de işte bu sınırın dışında yer alması, bu sınırları tanımaması. Rock'n'Roll'daki söz konusu olan şey bu kültürel sınırların alt üst edilmesi. Atlantic Records burada çok önemli. Ahmet Ertegün bu şirketin kurucusu 1950'lere gelinirken Broadway tiyatrolarına ve sinema salonlarının siyahların sokulmadığını belirtiyor. Bu sebeple siyahlar bütün eğlencelerini kendi evlerinde plak çalarlarda aramak zorundalar. Ve bunun için de sürekli olarak Ahmet Ertegün bu dönemde bir plak mağazasında çalışıyor. Ertegün'den sürekli olarak yumruk gibi dans ritimleri olarak sert blues plakları istiyorlar. Şimdi Ertegün de firmasını kurduğunda siyah şarkıcılarla birlikte bu kitlelere yönelik şarkılar yapmaya başlıyor ve siyah şarkıcılardan özellikle şarkıların daha zenci söylemelerini istiyor. Böylece Atlantic Records'un baskın beyaz kültüre karşı siyah kültür arasındaki sembolik sınırı çiğnemesi beyaz gençliğin de bu alanda tanışmasını sağlıyor. Bu deneyim sonucunda beyaz gençliğin zihninde bir zenci fantazisi tahayyülü oluşuyor. James Miller bunu şöyle belirtiyor. Beyaz gençliğin zihnindeki sonsuz fantazi nesnesi olarak zenci, yasak zevklerin evreni temsil eden zenci olarak müstehcen keyfin sahibine dönüşüyor bu zenci figürü. Şimdi ideolojik fantaziyle Elvis'e gelecek olursak Lacan'a göre özneyi bu sosyosimgesel yapının içinde tutan şey onun bu tutarsızlığı görmezden gelmesini sağlayan fantazi. Özne aradığı hazzı bu yapının içindeki gösterenler de hiçbir zaman tam olarak bulamıyor. Buna karşın fantazi öznenin hazza geçici ve kısıtlı bir şekilde ulaşmasını sağlıyor. Böylece bilinç dışı bir senaryo olarak arzuyu ayakta tutan arzu nesnesinin nedenini oluşturuyor. Şimdi burada Lacan'a göre arzunun hazla karşılaşması önemli. Bunun için de gereken şey öznenin bu fanteziyi anlayabilmesi ve bununla da kalmayıp aynı zamanda onun bir yandan diğerine kat edebilmesi. Özne alanı tutarsızlığın kendisinde yarattığı sıkıntılarla, fanteziyle baş ettiği sürece bu alanda durmaya devam ediyor ve sıkıntı da kendi kendine tekrar etmiş oluyor. Bu fanteziyi kat etmeyi başarırsa bu sıkıntılardan da kurtulacak ve zaten bu psikanalizin son evresi. Şimdi Elvis söz konusu olduğunda da bu deneyim zaten Elvis siyah mahallelerinde bolca yaşamış. Rock'n'roll'u buralarda öğreniyor. Siyah sevgilileri var ve siyah eğlence mekanlarındaki müzisyenleri yakından takip ederek rock'n'roll'un alt kültürüne ait bir bireye dönüşüyor. Dick Hebdige burada hem Amerika'da hem İngiltere'de baskın kültürün gençler ve siyahlar üzerinde ortak bir olumsuz tanımlama kullandığını ileri sürüyor. Vurdum duymaz ve tembel, hazcı ve tehlikeli. İşte Elvis'in fantezi sahnesinin çerçevesini dört köşesini oluşturan ögeler de bunlar. Şimdi Elvis beyaz bir rock'n'roll şarkıcısı olarak önce yerel ulusal radyolarda yer buluyor, ardından yerel ulusal televizyon programlarına çıkmaya başlıyor. Ana akım medyada Elvis'ten oldukça memnun. Çünkü Elvis hem reytinglerini arttırıyor hem de Elvis'in plak şirketi satışlarını patlatıyor her televizyona çıktığında. Ama 5 Haziran 1956'da Bay Televizyon olarak bilinen Milton Berle'ün sohbet programında ikinci defa sahneye aldığında işler değişiyor. Elvis burada siyah bir kadın şarkıcı olan Big Mama Thornton için yazılmış bir blues şarkısı seslendiriyor. Şarkının adı Hound Dog. Hound Dog'da bir Big Mama'ya kur yapan bir Gigolo'ya karşı Big Mama'nın cevap olarak sen bir av köpeğinden başka bir şey değilsin şeklinde verdiği bir tersleme şarkısı aslında. Elvis bu şarkıyı söylediğinde hiçbir anlam ifade etmiyor ama Elvis şarkının tam orta yerinde grubuyla birlikte ritmi düşürüyor ve striptiz müziğine dönüştürüp şarkıyı dans etmeye başlıyor. En sonunda da şöyle eline havada bir yumruk yapıp şu şekilde şarkıyı sonlandırıyor. Şimdi bu şov 3 dakikadan kısa sürüyor ama ana akım medyada sansasyon yaratıyor. Çünkü herkes beyaz ve uysal bir rock'n'roll performansı beklerken Elvis sonsuz hazın sahibi zenci adam fantezisini bizi de üstüne striptiz yaparak sahnelemiş programda. Elvis adeta Big Mama'nın av köpeği olarak bahsettiği Gigolo'nun kinliğine bürünüyor sahnede ve zenci adamı o son yumruk hareketiyle de zafere taşıyor. Elvis bu yayından sonra sevenleri tarafından rock'n'roll'un kralı unvanını alıyor ve sadece 5 yılda Frank Sinatra'nın hayatı boyunca sattığından daha fazla plak satmayı başarıyor. Baskın kültürün ideolojik fantezi sınırları Elvis'in krallığını ilan ettiği alan aslında. Böylece rock'n'roll sadece ABD değil bütün dünyaya yayılmaya başlıyor. Sonuç olarak Elvis'i rock'n'roll'u kralı yapan şeyin bir beyaz olarak baskın kültürü kendisine dayattığı üstben yasaklarını çiğnemesi ve bu yasakları çizilmiş sınırları kat etmeyi başarabilmiş olması. Son olarak Elvis'in kendisine yapılan eleştiriye verdiği cevabı paylaşalım. Siyah insanlar tıpkı benim yaptığım gibi çalıp söylüyorlardı. Benim bildiğimden daha eski zamandan beri kendi kulübelerinde ya da meyhanelerindeki gibi çalıyorlardı ve kimsenin umurunda değildi. Ta ki ben bu işe el atana kadar. Teşekkürler.